Arkadaş biraz.
Ben biraz kötüyüm yani. İdare edin beni. Kötürüm ben.
Ben de çok iyi değilim ki. Squad'da neredesiniz?
Abi, e, bilmiyorum ki
Tamam, gördük sizi.
Efe Cengiz niye koysa Cengiz koysan olmuyor mu kardeş?
Cengiz Efe daha
Daha iyi olur gibi. Diyemiyorum artık.
Cengo Efe olsa daha bir şey olur.
Efe Cengo.
Sen
Papichulo olsa ben Papichulo seviyorum ya.
yalnız o Hamza my bad.
Ee, ilk sana öldüm.
Run Forrest Run.
Nasıl nasıl vuramadım onu?
Lan burada sniper sıkılmaz bu, utanmaz.
Lan kaç lan.
Çüş be çüş. Ben anlamıyorum Ömer. Adam beni vuruyor da on- bir saniye bile gitmeden nasıl ölüyor sonra?
Ben mi?
Benim kendim için diyorum. Beni vuruyor adam. Bir saniye geçmiyor. Beni vurdu gibi ölüyor.
Adam bana volek diyor ya.
Yalan mı?
Yalan kanka.
Ve yemek de var değil mi yanında?
Tabii oğlum. Aa, adam sağdaymış.
Takmam bile yok.
Nice.
Şuraya Start bakayım.
Bana bir davet ya. Yok davet.
Gelsene oğlum şimdi. Bana davet ediyor.
Bak işte. Nasıl geleceğim üstten? Ha şöyle tamam. Kardeşim bak terbiyesizlik yap.
Bak.
Martino.
Abi ya bir kişi kaldı.
Neyse.
Ne diyor? Dolduruyorum. Yani uçan şeyden gönderiyor ya.
Sen de gönder.
Bende yok ondan. Yanında şey Ömer, sağında.
Söyleme sen.
Oğlum bir sürü var lan. Bu Germondo sunucunun sahibi mi?
Hayır.
Kötü.
Ya bu nedir ya?
Arkadan geliyorlar.
Ölüver. Çıktı lan.
Adam şurada amına koyayım. Herkes sikiyor orada, millet altta bok yiyor amına koyayım.
Ben buradayım.
Kanser diyor beni bu oyun.
Çıktı lan. Çıktı.
Pizi çıktı pizi.
Kanka bu oyunu bu oyunda kanser olur.
Ama
Ya öldürürüm seni.
Adam tamam.
Biraz can al lan, canım bitecek.
Hocam ben soğuk yap. Şov yaptı adamlar.
Ne güzel indiriyorum lan.
Ne?
Şansa bala ateş ediyorum. Hepsi.
Arkadan geliyorlar ha, şeytan tarafından. Böyle biri düşmüş.
Nerede?
Hemen gidip kaldırayım onu da.
Hamza direkt bize doğru geldi zaten. Adamları durdurayım falan yok yani.
Ay.
Yok abi, ben milleti kaldırmaya odaklanmışım.
Adamları durdurayım falan yok. Direkt bize geliyor. <laughs> Kaçıyor. Öl lan.
Bak o pezevenk şurada.
Lan. Olay son anda vurdu.
Şimdi burada biri yatıyor. Al sana mer şey can.
Of.
Olmadı, aşağı düştü.
Çok iyi indirdim de öldüm ama.
Kanka şuraya bak. Adamların üstüne bak. Kaç. Kaç.
Hamza beni sen mi revledin lan? Doğru.
Hayır, revize ettim. Oradaki adam baktım orada şey gibi duruyor.
Oğlum şöyle de revleyip ölüyorum ya. En nefret ettiğim şey ya.
Benden burada.
Bak bak gene gene ya. Adam orada duruyor amına koyayım ayakta ya.
Benim ayakta başka.
Yok abi, ağızda bir yarrak gibi durmuş orada amına. Bir kendi... Aşağı bir daha.
Abi şak.
Ama kaldı.
İki kere öldüm yani zaten. on sekiz on sekiz kaç yapıyor? Altı mı?
Şöyle bir tane bitiyor.
Ya.
Abi şu Airbus kim atıyor ya?
Adamsın be.
Oha arkadan mı gelmişler?
Abi adam gerizekalı.
Hı hı. Amcık seni. Yunus'tan Claymore koyacağım ondan sonra. Hepsi oturuyor. Öldü. Yes. He, she is yazayım. Woman yazayım.
Turbo are you woman? <laughs>
Yes, woman.
<laughs> She yazacak mı ki?
Cevaba bak ana.
<laughs> Yes, yes she do. <laughs>
O hangi Türkçe şeyin kelimesi?
Yaz yaz. We are all woman. Şey hepimiz. Hepimiz karıyız da amına koyayım. Bakayım ne nasıl tepki verecek?
Öyle dedim zaten. We are the
Yapacak mı ne edecek?
O da kadın oğlum.
O da mı kadın?
<laughs> Yok oğlum ya.
Değişik bir piç oldu. Amına koydum seni amına koydum seni sen de öl.
Ben de farklı
İkinizi de siktim orada.
Oğlum C'ye girdik, C'ye girdik.
Adam C'ye geldi.
Oğlum E'ye girin lan, C'yi siktir edin. <laughs> E'ye gidiyor.
Abi adam glitch yapıyor.
Glitch glitch ben anlamam. Glitch ne?
Dalga çık.
Bak yapıyor anlayacağım.
Kuluk kuluk mu?
O yok ya, o yüz on beş herhalde. Aynen.
Adam sana iki x.
Ne diyor?
iki x kullanıyor.
X ne? Hızlı mı vuruyor, ateş ediyor?
iki X'teymiş ilk defa görüyorum. Neyse beyler, ben de çıkıyorum o zaman ya. Elinize sağlık hepinizin.
Tamam yarın görüşürüz.
İnşallah. Hadi görüşürüz, iyi akşamlar.
Hay Allah'ım ya. <laughs> Ne yapıyorsun oğlum orada?
<laughs> Güzel şeyler.
<laughs>
Birazdan okunuyor burada şimdi.
O nasıl geliş lan öyle?
Al. <laughs> Adam adam kaldı.
Abi sana nasıl yazıyor?
<laughs>
O peki bir kim bizden biri mi? Ya oyun kastı amına koyayım bir yandan. Dışarı çıkıyorum amına koyayım, birisi bir şey fırlatıyor orada. Heh. Tamam. Gidip çayı yap. Altuk.
Bak ya, bak ya ezik.
Nasıl çıkacağım diye uğraştım biraz. Çektiğimin mantarı mı ne bu?
Sizin hemen altınızda bir adam var. E, altınızda adam var. Arkanıza bakın, aşağıda yukarı çıkmaya çalışıyor.
Yani bir Allah'ın kulu yok burada.
Orası değil var.
Öldü.
Ya çık şuradan ya.